Herkese merhabalar arkadaşlar. Futbol Tüel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni kanalımın ilk videosuna, kendimi tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda e, önce kendimi tanıtacağım. Ben Muhammed Emir Başlar. E, lakabım Mami, bana Mami diyorlar dışarıda arkadaşlarım vesaire. Ailemden bazıları da diyor. E, on dört yaşına, on üç Ocak'ta on dört yaşına gireceğim. Şu anda on üçüm ama on dört gibi sayılıyor. Aynı şey işte. Ee, arkadaşlar ben yaklaşık yedi buçuk sekiz yıldır futbol oynuyorum. Ee, üç buçuk yıl kalecilik yaptım. Şu anki dört beş yıldır da sol kanat, sol bek ve sağ kanat pozisyonlarında oynuyorum. Ee, sağ kanatta böyle ara sıra bazen oynuyorum. Genellikle sol kanatta, sol bekte oynuyorum ama en asıl mevkim sol kanat. Ee, bu kanalı açma sebep, sebeplerimden ve projelerimden bahsedeceğim, hedeflerimden. Böyle e, konuklar getireceğim, arkadaşlarımı getireceğim. Bayağı arkadaşlarım var. Eğlenceli challenge'lar yapacağız. Yeri gelecek işte futbolcuların sevdiği yemekleri deneyeceğiz. İşte biraz spoiler. Ee, bir kulüp açma hedefim var. Yapabilirsem onu yapacağım. Diğer hedeflerimden zaten bahsetmiştim. Diğer spoiler vermek istemiyorum fazla. Güzel konuklar gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beklemede kalın. Futbol Tüel kanalından herkese selamlar. Görüşürüz.